Videoya girdik mi ya? Evet girmişiz arkadaş. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sizlere kafa topu 2 çekiyoruz arkadaşlar. Benim kuzenle maç başlıyor. Arkadaşlar inşallah ses çok güzeldir. Şu an kontrol edemem.
Orada bekle bir dakika, vallahi saymam, bekle.
Dur arkadaşlar, şöyle ayarladım.
Bekle.
Arkadaşlar ses size inşallah iyi geliyordu. Bir amcaoğlu ve amca baba neydi la?
Amcaoğlu.
Kuzenle beraber güzel bir maç. Bakalım kim yenecek.
Ben yenerim ya.
Arkadaşlar video uzun olmayacak.
Arkadaşlar bu arada ben bayağıdır oynamadığım için biraz paslanmışım.
Vallahi baba biz de oynamıyorduk. Biz paslanma falan.
Hem de bugün ilk girişim oldu bu kaç aydır.
Benim de. Senden sonra ben hiç oynamadım vallahi. Hop, bu da size arkadaşlar. Gelmedi ya.
Abi değmiyor ki amına.
İşte baba. Arkadaşlar bizim kanal için savaşıyorum.
Şey do.
Oo arkadaşlar bu ne ki ya?
Ondan.
Arkadaşlar.
Dondan bir şey diyeceğim ben. Ben bunu bir alıştırması.
Tamam hadi bir dahaki. Ya al işte biz artık arkadaşlar ne sayarsa onu bilmem. Bizim arkadaşlar.
Şey arkadaşlar ben bayağıdır oynamıyorum. O yüzden biraz paslanmışım.
Arkadaşlar ben de kafa topu 2 oynamak isteyen varsa tabii ki de gelip oynayabilir. Herkese meydan okuyorum burada. Benden iyi oynayan varsa gelsin baba.
Var ben biraz paslanmışım evet.
Vallahi göremiyorum seni ben. Şşt, anam.
Ben seni çok görüyor musun?
Lah yarısı yapıyor diye. Şimdi son dakikada topu kaptım yakta.
<laughs>
Son oh ya, tam da maça gidiyor, şeye gole gidiyordu.
Ay.
Oo 6-0. Ya kusura bakma baba ya, yendik de.
Hayır.
Kusura bakmıyorsundur değil mi? Lan sen niye oyna demedin?
Dedim.
Hah, rakip bulundu sonunda. Allah'tan. <clears throat> Allah'tan beni hep güzel yere koydu.
İlkim ne kalırsa. Ayılım.
Arkadaşlar biz şimdi boğa gibi böğürmeye başladık. Ağzımızdan küfür çıkarsa özür diliyorum.
Zaten öyle olduğumuz için normal.
Ana hiçbir şey yapmadan gol attım, gördünüz mü arkadaşlar? İnşallah görmüşsünüzdür.
Ondan bir dakika bir dakika ben ayağa kalkayım. Şu an vücudum biraz.
Ayağa kalkınca çok iyi oynuyormuş arkadaşlar. Böyle bir bahane gördünüz mü? Arkadaşlar bu arada hiçbir güç şeyi kullanmayacağız, haberiniz olsun.
Onları yok ben kullanırım.
Ya arkadaşlar kullanak mı kullanmayak mı? Ben kullanmayacağım baba. Adil bir dövüş olmasını istiyorum ve benim sabrım da aşmaya başladı.
Aa bak sarı kart.
Lan ne oldu sarı kart diye. Tüh. Hep o Emmo'nun yüzünden.
Şey Arkadaşlar bu arada ben paslandığım için yenildim. Yoksa ben bunları ilk başladığımızda 6-0 yenmişliğim vardı.
Ya arkadaşlar bu. Arkadaşlar
Hatta 10'a 2 yenmişliğim vardı arkadaşlar bu ilk başta.
bu kaybedince böyle oluyor. Kaybetmezse bir şey demiyor. Siz buna bakmayın arkadaşlar. Yorumlarda belirtin kim haklı kim haksız diye.
Ben haklıyım.
Pişt, göreceğiz bakalım.
Yani ben paslanmıştım o yüzden.
Ben hakkımla kazanıyorum. Kimseyle.
Sen orada bekliyorsun ama.
Bana ne oğlum, sen de bekle. Sen keşke beklesen, topu bana versen. Hadi oğlum.
Ben bir son anda geçiyormuş bir gol.
Kaçma kaçma.
Sonra bir tane daha atıyor.
Puh, dakikaya bak va. Vay anasını ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Haklı.
Lan son anda ya.
<laughs>
Son anda ya. Ali oyna dedim mi?
Evet.
Ben de dedim.
Bak bana bir 10 saniyede olsa berabere kalır.
Allah'tan şansımız. Ali şu ışığı yaksana ya. Burayı yak da şeyi kapat. Dur maç dursun arkadaşlar. Ali atma gol.
Ben şu an bir bok yapmıyorum.
Burayı aç. Hah, ışığı da kapat, tamam.
Şey bana ne bana ne? Ya bana ne ya, ben oturuyorum.
Ya tamam hadi, ben arkadaşlar sıfır olarak görün.
Ya adamın ben iki tane gol ben yapacağım.
Tamam hadi bir gol at, bir gol at, bir gol at hadi.
Hayır iki tane.
Hayır oğlum bana ne? Onunkinin kendini sen kendin attın.
Tamam bir tanesini de emeğimle hakkımla atarım.
Yarrağım atar. Arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten özür dilerim. Kusura bakmayın, inşallah telif melif yemeyiz. Bir de çocuklar izliyor ya. Lan nasıl of ya. Arkadaşlar gerçekten çok özür dilerim. Yani bizi çocuklar izliyor.
Lan bana bir şeyler oldu. Benim ellerim mi kayıyor? Ne oldu bana?
Bizi çocuklar izliyor. Gerçekten özür dilerim. Hepinizden özür diliyorum.
Yapıştı.
Küçükler hepinizden özür diliyorum. Traktör burada mısın? Traktör. Bizi izliyorsundur inşallah. En iyi takipçim. İlk bizi takip eden kişi. Traktör be. Her gün
Ay hiç yalan söyleme. İlk seni ben takip ettim.
yorumunu atar gider. Adam like'ını da atar.
Vallahi.
Of traktör.
Evet.
Traktör. Acaba nereden aldı o ismi? Traktörlerin mi var ki?
Aa internet.
Aha. Ha tamam geldi. Geldi geldi geldi.
Hem de hala yok, sakın atma beni.
Tamam atmıyorum hadi. Arkadaşlar haksızlık olmasın. Top geliyor ve Ali sen ne oldu ya? Arkadaşlar biz buna bir öncelik verek bence.
Evet arkadaşlar ben hem bir videoyu keselim hem bir alıştırma yapayım biraz arkadaşlar.
Yok ya ne kesme oğlum. Adamlar senin yenildiğini görsün. Baba her zaman yener. Oğlum kanalımın ismini bulan bütün mobil oyunları oynuyoruz. Bizi geçen yok, kazanan da yok.
Var ben.
Oyna dedim mi?
Evet.
Heyecan dorukta arkadaşlar, kanala gelmeyi unutmayın lütfen.
Şey Hadi oğlum.
Ben maç yükleniyor diyor şu an.
Ben de sayı sayıyor, çık.
14, 13.
Çık çıkmaz.
Çık. Çıktım.
Ben de 6 5 4.
Çıktım. Ali bu amma da ışıldıyormuş ha.
Siyah beyaz Beşiktaş Avrupa'nın sahibi.
Bu arada arkadaşlar hangi takımları tutuyorsunuz aşağıda belirtebilirsiniz. Yani yorumlarda aşağı belirtin diyorum ama özel şarkı ha 4 liraymış, yok baba. Bizim o kadar paramız yok.
Meydan okuma. Ya Adana çık şu ayağına bak valla.
Ya
Ay sonunda bir korkmadan bir meydan okuma.
arkadaşlar bu video az olabilir. Bu maçtan sonra kapatacağız. Çünkü daha Minecraft çekimlerimiz var. Hepsini biz araya zor geliyoruz. İki kişi o, iki kişi o. Bayağıdır da Minecraft gelmiyor.
Of abi tam giriyordu. Çok.
Uçay, hop, gol be. Hop şu. Lan lan lan.
Oğlum babanı ne sandın lan?
Püh, Allah kahretsin.
Öğrenme gel Allah bunları.
Göreceğiz bakalım kim öğreniyor, kim öğren.
En iyice alıştım bak.
Arkadaşlar ben yoruldum herhalde.
Hem bizden kendi kalesini gol atarlarla.
Daha demin 6-0 10-0 yenenlere biz adam demiyorduk ama olsun.
Sallama. 9-2 idi galiba.
Ya
9-1 miydi neydi? Sallama da olsun.
ha 10-0 ha 11-0 ne var? Aa, ne oldu? Oğlum babayı yenemezsiniz lan siz. Babayı bir gol attım ben sana izin verdim. Arkadaşlar oradan dedi çocuk üzülmesin diye. Bana yazdılar ki şey diye neydi?
Ya Dono sallama, canlı yayında mıyız? Allah Allah.
Olsun.
Yalan söylüyor.
Ali şunu gönder.
Arkadaşlar şimdi.
Ali şunu gönder. Ali.
Serpil!
Arkadaşlar ya 4-3 daha demin yeğenim geldi ses var diye videoyu kapattık. 4-3 yendim arkadaşlar. Ali burada videoyu kesek mi bence?
Vallahi sen mi?
Hem arkadaşlar şimdi Minecraft sen de keseceksen keseceğim.
Ya be. Hem video açmadım.
Nasıl açmadın?
Nasıl?
Yükledin mi? Tamam arkadaşlar o demek ki yüklemiş.
Yok lan ben daha girdim.
O şimdi kanala yükler. Arkadaşlar bu pazar günü gelecek video, belki akşamdan da atarım. Pazar günü de başka da atabilirim. Bugün atamadım, kusura bakmayın. Derslerim vardı, çok yoğundum, ödevler falan vardı. Bugün en geç Ali'yi gece buldum. Gece çektim videoyu. O yüzden kusuruma bakmayın. Görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizde de maç yapalım mı? Aşağıdan belirtmeyi oyun. Kim kafa topu oynuyor, kim kafa topu oynuyor. Onu demeyi de unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.